Herkese selam arkadaşlar. Crypto Online YouTube kanalının yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Joystream projesini inceleyeceğiz. Dilerseniz uzatmadan videomuza geçelim. Web sitelerine girdiğimizde bizleri bu şekilde gayet sade ve şık bir arayüz karşılıyor arkadaşlar. Slogan olarak güçlendirici bir video platformu protokolü olarak kendilerinden bahsetmişler ve bir alt kısmında Joystream blockchain'i ve DAO tarafından desteklendiği yazılmış arkadaşlar bu projenin. Biraz alt kısma indiğimizde vizyonlarını anlatan 60 saniyelik bir video koymuşlar. İzleyelim. Sizler de videonun açıklama kısmında bulunan web site linki üzerinden gelip bu videoyu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu bölümde büyüme ve katılımdan bahsettikleri bir bölüm bırakmışlar arkadaşlar. Toplamda 747.000 video yüklenmiş. 20.000'den fazla kullanıcı etkileşimi oluşturulmuş, yani like'lar, yorumlar vesaire. Toplam 17.641 adet kanal eklenmiş arkadaşlar. Son 2 haftaya göre de %2'lik bir artış var. Ve burada oluşturulan profilleri, takipçileri ve yaratıcı ödüllerini arkadaşlar, yani YouTuber'ların, içerik üreticilerinin kazandığı ödülleri görüntüleyebilirsiniz. Bu platform arkadaşlar hem içerik üreticileri için ödül kazanabilecekleri bir platform hem de yatırımcılar için ödül kazanabilecekleri bir platform arkadaşlar. Az sonra bundan da bahsedeceğim. Hani içerik üreticileri hangi alanlarda ne yaparak kazanabiliyor veya içerik üretici olmayan kişiler nasıl kazanç elde edebiliyor. Az sonra bundan da bahsedeceğim. İncelemeye devam edelim. Evet, bu bölümde Joystream Creators, yani yaratıcılarını görebilirsiniz arkadaşlar. İçerik üreticilerinin kazanmış olduğu kazançları görüntüleyebilirsiniz. Muhtemelen bu kazançlar sadece yaptıkları izlenmelerden değil de aynı zamanda referanslardan da kazandığı kazançlar. Referans sistemlerinden de az sonra bahsedeceğim arkadaşlar. Çok güzel bir referans sistemleri de bulunuyor arkadaşlar. Ondan da bahsedeceğim. Oradan da güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Ve arkadaşlar burada tokenomiklerinden bahsedilmiş. Joystream platformunun bir de token'ı var arkadaşlar. Joy Token. Bu token'dan da bahsedeyim size. Şu anki arzı 1 milyar 42 milyon şeklinde devam ediyor. Bu arz sürekli değişiyor arkadaşlar. Bunu da söyleyeceğim az sonra. Fakat dolaşımda olan arzın 800 milyon adet olduğunu söyleyebilirim ve market cap şu an 39 milyon dolar şeklinde ve token'ın fiyatı 0.049 arkadaşlar. Ve bu token'ı nereden satın alabilirim diye düşünüyorsanız arkadaşlar MEXC borsasından, Bitget borsasından ve çok yakın zamanda Gate.io borsasından da alım satım yapabilirsiniz. Bu borsalardan birine üyeliğiniz yoksa arkadaşlar videonun açıklama kısmında bulunan linkler üzerinden üye olarak komisyon indirimi de kazanabilirsiniz. Aynı zamanda bizlere de destek olmuş olabilirsiniz. Evet, bu bölümde ekosisteminden bahsedilmiş arkadaşlar. Joystream blockchain üzerine kurulu açık kaynaklı bir platformdur. Aynı anda birden fazla video akışı uygulamasını destekler. Herhangi bir Joystream uygulamasına yüklenen videolar diğer uygulamaların kullanıcıları tarafından görülerek içerik oluşturucuların hedef kitlelerini büyütmesine yardımcı olur. Aslında şundan bahsediyor arkadaşlar. Tek bir program üzerinde siz bir içerik üreticisiniz. Tek bir video çekiyorsunuz. Bunu hem YouTube hem Instagram hem farklı platformlarda yayınlamanız gerekiyor, farklı kitlelere ulaşmanız için. Fakat Joystream bunu tek Bir protokolde toplamış bulunuyor. Tek bir yere yüklemeniz durumunda tüm platformlarda sizin adınıza oluşturulan hesaplarda paylaşımlar yapılmış oluyor arkadaşlar. Joystream'in arkadaşlar toplamda 5 farklı uygulamaları var. Bunlardan en göze çarpanı, en önemlisi şu an bana göre benim ilgimi çeken Gleev arkadaşlar. Gleev Web3 video platformu arkadaşlar. Aynı zamanda YPP yani YouTube Partner Programı özelliği de var. Buradan ödemelerinizi de alabiliyorsunuz. Oldukça kapsamlı bir platform aslında. Hızlıca inceleyelim. Evet, giriş yaptığımızda bu şekilde bir ekran bizleri karşılıyor. Sağ taraftan kaydımızı gerçekleştirebiliriz. Benim kaydım var. Ben girişimi tamamlayayım. Evet, sağ üstte de gördüğünüz gibi kanalımızın logosu geldi arkadaşlar. Buradan önemli olan şeyden size bahsetmek istiyorum. YPP programından bahsetmek istiyorum. Yani YouTube Partner Programı arkadaşlar. Burada kanalınızı bağladığınızda belli bir miktar gelir kazanabiliyorsunuz. Bu gelir neye göre belirleniyor arkadaşlar? Burada farklı paketler var. Bronze, Silver, Gold ve Diamond şeklinde. Kanalınızın etkileşimine, abone sayısına bağlı olarak kazanabileceğiniz ödüller bunlar. Sizler de videonun açıklama kısmında bulunan referans linki üzerinden kendi YouTube kanalınızı bağlayabilirsiniz ve kanalınız bronz aşamadaysa 2 dolar kazanacaksınız. Silver ise 50 dolar, Gold ise 100 dolar, Diamond kategorisinde ise 200 dolar kazanç elde edeceksiniz arkadaşlar. Ve aynı zamanda bronz dışındaki bütün kategorilerde her yüklediğiniz video başına da ödül kazanabiliyorsunuz. Ayrıca referans ödülleri de bulunuyor. 100 dolara kadar da referans ödülü kazanabiliyorsunuz her kategoride. Burada da kayıt olmanın 60 saniye sürdüğünü bahsedilmiş. Yani ne kadar hızlı olduğu anlatılmış 60 saniyelik bir videoda. Dilerseniz bu videoyu da izleyebilirsiniz. Fakat videoyu bence izlemenize gerek yok çünkü oldukça basit olduğunu söyleyebilirim. Aynı zamanda güvenli olduğunu söylemişler arkadaşlar. Sadece kanalınızın başlığına, resimlerine ulaşabildiklerini, işte başlangıç ne zaman kanalı oluşturabildiğinize ve kullanıcı profiliniz yani şifreniz gibi herhangi bir şeye ulaşım sağlayamadıklarını buraya belirtmişler. Yani herhangi bir sorun olmadan kanalınızı bağlayabilirsiniz demişler. Tabii ki güvenip güvenmemek tamamen size kalmış arkadaşlar. Buradan videolarınızı NFT'ye dönüştürerek arkadaşlar kazanç elde edebilirsiniz veya kişilerden tip yani bağış alarak, destek alarak Joy Token kazanabilirsiniz. Video üreterek videolarınız izlendikçe arkadaşlar Joy Token kazanabilirsiniz. Buradan programa da katılabilirsiniz. Hemen referans kısmını da anlatayım arkadaşlar sizlere. Referans bölümüne gelip burada referans linki verecek sizlere. Burada referans dashboard kısmına geldiğimde gördüğünüz gibi benim şu an bir referansım yok. Ben yeni oluşturdum hesabımı. Copy referans link dediğimde arkadaşlar referans linkim oluşturuldu. Peki ne kazanıyorsunuz? Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Örneğin siz benim linkimle üye oldunuz ve kanalınız bronz kategoride. Ben buradan 1 USD kazanacağım. Sizler de aynı şekilde, hatta sizler üzerinden örnek vereyim. Siz referans linkinizi arkadaşlarınızla veya sosyal medya hesaplarınızda paylaştınız ve bunlardan bazı arkadaşlarınız kanalını bağladı ve bir arkadaşınız gold kategoride kanal olduğu belirlendi. Siz buradan 50 USD kazanıyorsunuz. Yani toplamda 10 tane gold kanal getirdiğinizde sisteme toplam 500 dolar kazancı elde edebilirsiniz. Referans sistemi de bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Fakat bu tarz kanalları bulmak tabii ki kolay olmayacaktır. Market bölümünde de arkadaşlar burada videoları NFT şeklinde satın alabilirsiniz. Burada farklı en çok satılan kanallar da bulunuyor.
Kendi kanalınızı da açık arttırmaya çıkartabilirsiniz. Şey gibi düşünün arkadaşlar. Social fee platformu gibi düşünebilirsiniz bunu. Bu da oldukça kazançlı bir sistem olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki anlattıklarım tamamen yatırım tavsiyesi değildir. Kendi risk analizinizi kendiniz yapmanız gerekiyor arkadaşlar, sisteme girmeden önce. Evet, Gleev'i anlattıktan sonra arkadaşlar sizlere Joystream'in öncü yani Pioneer programını anlatmak istiyorum. Bu da topluluk içgörüleri ve karar alma süreçleri, yani bir oylama platformu arkadaşlar. İlk başta Gleev'de arkadaşlar içerik üreticileri nasıl para kazanabilir? Bundan bahsetmiştim. Şimdi ise oy vererek, yani içerik üretmeyen kişiler nasıl kazanç elde edebilir? Ona burada yer vermişler. Sağ üstten cüzdanınızı bağlayabilirsiniz arkadaşlar. Bunun için Polkadot cüzdanı, Subwallet ve Talisman cüzdanı olması gerekiyor. Burada arkadaşlar bazı sorular var. İçeriklerle alakalı forumlar var. İçerik forum, uygulamalar, dağıtım gibi, insan kaynakları, pazarlama gibi farklı seçenekler var arkadaşlar. Buralarda konuşarak daha sonrasında sol tarafta teklifler bulunuyor. Mesela geçmiş teklifler var. Bunlardan yararlanarak, forumda konu açarak, konseylere katılarak arkadaşlar, oylamalara katılarak token kazanabiliyorsunuz. Aynı zamanda elinizdeki tokenlarla da oy verebiliyorsunuz. Atıyorum 10 Joy token karşılığında bir oy verdiniz. Daha sonrasında o havuzdan size 20 Joy geri dönüş olabiliyor. Bu şekilde de bir sistemleri mevcut arkadaşlar. JoyStats'tan bahsetmek istiyorum. Platform performansı ve etkileşimine analitik genel bakış yapabildiğiniz bir platform arkadaşlar. Burası oldukça yeni olduğunu söyleyebilirim. Buradan da istatistikleri kontrol ettiğiniz bir bölüm arkadaşlar. Çok yeni olduğu için şu an biraz karmaşık görünüyor fakat yakın zamanda burası da güncellenecektir. J tarama var. Bu da teklif izleme ve oylama için konseyin kontrol paneli arkadaşlar. Burayı da kontrol edebilirsiniz. Ya konseyde katıldıktan sonra buradan aslında tüm kontrolünüzü sağlayabiliyorsunuz. Oylamalara katıldıktan sonra. Joy Utils var arkadaşlar. Bu da günlük platform işlevi için temel yardımcı programların bir arada olduğu bir alan arkadaşlar. Burayı da daha sonra detaylı bir videomda tekrardan Joystream projesinden bahsettiğimde sizlere anlatırım. Ve geliştiriciler için kendi video uygulamanızı başlatabileceğiniz aslında bir DAO destekli platformda bulunuyor arkadaşlar. GitHub üzerinde açık kaynak kodlarını da paylaşmışlar yapmış oldukları projenin. Yani bir yazılımcıysanız buradan da destek alabilirsiniz. Evet, 4 aşamadan bahsetmişler. Özelleştirmek, launch, inşa etmek ve para kazanmak arkadaşlar. Tamamen bu dördünden oluşuyor. Güçlü ve yeni değer yakalama araçları şeklinde de kendilerinden içerik üreticilerinin nasıl para kazanacağından bahsedilmiş ve yapılan tüm ödemelerin Joy Token'la yapıldığını burada belirtmişler. Evet, kendilerinin bir Twitter hesabı bulunuyor arkadaşlar. Takip ederek kendilerine destek olabilirsiniz. Burada kendileri hakkında bilgilendirmeleri düzenli olarak paylaşıyorlar arkadaşlar ve istatistikleri buradan düzenli olarak sizlerle paylaşıyorlar. Örneğin burada Gate.io borsasında bugün listelendiği yazılmış.
Ve bir Telegram adresleri de bulunuyor arkadaşlar. Telegramlarına katılarak da aklınıza takılanları adminlere iletebilirsiniz veya videonun yorumlar kısmında bana sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Ve burada token'ın bir günlük analizini, 7 günlük, bir aylık analizini de görüntüleyebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi nereden nerelere gelen bir token aslında ve aşağı kısımda olan borsaları görebilirsiniz. Bunlara Gate.io'da eklendi arkadaşlar. Bilginiz olsun. Fakat burada bir likidite problemi var sanırım. Bunu da araştırırsınız. Satın almak isterseniz buradan likiditesi en yüksek ve hacmi en yüksek borsalardan, yani MEXC borsasından işlem de yapabilirsiniz arkadaşlar. MEXC borsasında bir üyeliğiniz yoksa açıklama kısmında MEXC borsası referans linkini bulabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videomda sizlere Joystream'den bahsettim. Bu tarz içeriklerin devamı için aşağıdan like atarak kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.